Amerika, New York City, Manhattan'dan merhaba. Ben Lale.
Ben Gökhan. Eşim nerede? Bu hafta New York'un top 5 pizzacısını çekeceğiz. Çok heyecanlıyım, çok açım. Hadi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Evet, şimdi New York Top 5 pizzacılarda Upper West Side'a geldik. Şu an gittiğimiz pizzacıyı turistler bilmeyebilir.
Aslında ilk, <laughs> evet.
Dürüst olalım, lokaller biliyor. Aslında buna biz ilk Miami'de gitmiştik. Miami videomuzu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Harika yerlere gittik. Orada keşfetmiştik ve burada da açıldığını gördük. Hemen gittik, yedik.
Ve çok mutlu olduk.
Evet, çok farklı yapıyorlar pizzayı da. İtalyan focaccia ekmeğine yapıyorlar gibi.
İtalyan usulü, yani farklı bir şeysi var.
Biz de bunu mutlaka top 5 bölümümüze koymak istedik. Hadi bakalım.
Bakın birlikte karar veriyoruz. Yani ben de yemiyor değilim.
Evet.
Bakıyorum, yiyorum, tadına basma lütfen. Bu arada yollarda hep yürürken önünüze bakın.
Önünüze bakın. Özellikle cuma günlerinden sonra cumartesi sabahı böyle uyanıp oh hadi kahvemizi alıp Central Park'a gidelim diyorsun. Bir kalkıyorsun yerlerde affedersiniz.
Ay tamam, detaya verme. Dikkat edin.
Her şey, yerlerde her şeyi görebiliyorsunuz.
<laughs>
O yüzden New York'ta yürürken Manhattan'da önünüze bakınız.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Evet, hadi bakalım gidelim şu pizzacıya. Gösterelim, biraz daha acıktık.
Hafta sonları daha doğrusu şöyle yapıyorlar. Özellikle bunu tabii yaz aylarında yapıyorlar. Caddeleri insanlara bırakıyorlar ve böyle festival havası yaratıyorlar.
İnsanlara dediğin araçlara kapatıyorlar, yaya açıyorlar.
Evet, yani insanlara, yürüyen halka. <laughs>
Yürüyen halk. Koşan halk hafta içi, yürüyen halk. <laughs> Yürüyen halk.
Ya işte böyle panayır gibi oluyor.
Lale sen acıktın galiba.
Hayır, yoruldum. <laughs> Daha doğrusu yorulmadım da, susadım.
Daha doğru, daha doğru. Magnolia Bakery anlat bakalım, tavsiye ediyor musun? Önündeyiz.
Gitmeyin, İstanbul'dakine de gitmeyin. Ay benim şey yapacaklar. <laughs> Yani benim...
Bizi hiçbir yere almayacaklar ama biz size dürüst oluyoruz, neyse o.
<laughs> Ya şöyle, hayır, gerçekten Sex and the City ile ünlenen bir bakery ve bana göre çok krema, çok şekerli bir özelliği yok.
O zaman ben şunu diyeceğim, çünkü biz de ilk geldiğimizde gitmiştik, gördük ama bize kimse gitmeyin demedi.
Evet, çünkü popüler turistik bir yer.
Yedik, İnanın Türkiye'de yediklerinizden daha iyi değil. Onu söyleyelim, yine gitmek istiyorsanız gidin.
Ya her zaman diyorum burada Magnolia'ya hani şu bin basar lafı var ya, <laughs> çok saçma bir kelime ama gerçekten
Çok güzel daha yerler. Ekler Bakery var. Aşağıya koyuyoruz Instagram adresini. Bakın.
Gökhan coştu.
Üşenmeyin, kalkın oraya gidin.
<laughs> Acıkmış.
Yemek olunca beni durduramazsın. Üşenmeyin, kalkın oraya gidin. Bize dua edersiniz.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Müthiş tatlıları var. Ekler Bakery.
Yemekleri niye sen anlatmıyorsun da hep bana anlattırıyorsun?
Ben anlatıyorum size. Sen ekran yüzlüsün.
Çocuk hep bunu yapıyor.
Hadi pizza.
Haydi. Ya neyse işte öyle. Bu tad izafidir ama bana göre bir yer değil. Gerçekten çok kremalı ve çok şekerli.
Ekler Bakery'e gidin.
Hatta banana pudingi de, yani muzlu pudingi de benim için çok abartılmış.
<laughs> Hepsi yan yana koymuşlar.
<laughs>
Şurada da Venchi var. Dondurmacı. Biz ona Vecihi diyoruz. Ona da gitmeyin.
Ya onun çikolatası güzel.
Çikolatası çok iyi ama dondurmasını yemeyin.
Çikolatası güzel, dondurması güzel değil ama onun yanında da hemen bir kafecimiz var. Gel yani kahvecimiz var.
Evet, Top 5 bölümümüzde bir dondurmacı önermiştik. Hatırlıyor musun? Müthiş. Alkollü dondurma. <laughs> Sen hatırlamıyorsun, seyircilerimize nasıl hatırlatacağız ya?
Ben Ramza. <laughs> Ya ben hangi bölümümüzden bahsettiğini karıştırıyorum.
Evet, o bölümümüzü de izleyebilirsiniz şuradan. Alkollü dondurma yemiştik. Harika.
Ama Blank Street'in kahveleri güzel.
Evet.
Wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and
Evet, hadi yedim, bir deneyim anlat.
<laughs> Dur biraz daha yiyelim.
<laughs> Hala yiyeceğim diyor.
Valla burasının pizzasını ben bayılıyorum. İtalyan tarzı, zaten kare kare square pizza diye geçiyor.
Ya hem İtalyan tarzı hem de değişik bir İtalyan tarzı aslında. Focaccia ekmeğinin üzerine bir pizza şekli var.
Evet, ekmeği müthiş, malzemelerin kalitesi çok iyi, üst kalite.
Muazzam.
Harika da tatlıları da var. Daha önce onları da ben denemiştim.
<laughs> Gökhan her şeyi denemiş.
Lale'den habersiz. Burada bir sunuma gelmiştim ortaokul öğrencilerine.
<laughs>
Oraya gelip burada denemiştim çaktırmadan.
Acaba bana söylemediğin neler var?
<laughs> Sana söylemediğimi eşimlere, izleyicilerine anlatıyorum.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Yemek konusunda bence benden saklıyorsun bazı şeyleri.
Bazen, bazen saklıyorum.
Sonradan itiraf ediyor ama.
Pembe yalanlar. Neyse, buranın pizzaları gerçekten çok güzel. O yüzden biz de top 5'e
Güzel. Ne seçtik? Ben sebzeli pizza seçtim.
evet, cheese söyledik. Bir tane de karışık pizza söyledim.
Gökhan dedi ki bir tane beni kesmez, seninki de bana gelecek ama ben böyle biraz fazla yiyeyim. Aç geldim dedi.
Evet, Lale her zamanki gibi sebzeli pizza yiyor kendisi. <laughs>
Niye? Gayet güzel bir pizza. Niye öyle diyorsunuz? Aa, pepperoni'den de biraz yiyeceğim.
Güzel güzel, o da güzelmiş. Bakalım bölümün sonunda bu pizzacı bizden kaç alacak? Bunları bir derecelendiriyoruz tabii ki, biliyorsunuz. Hem lezzet, hem mekanın kalitesi, hem oturma ferahlığı, hijyen.
Hijyen vesaire.
Onların hepsini derecelendireceğiz. Hepsini en sonunda size anlatacağız.
Kalite, ürün kaliteleri.
Top 5'i 1'den 5'e kadar sıralayacağız. Bize afiyet olsun.
me, one on one, nice and dirty.
Nedim diyecek ki Lale gene çatal bıçakla yiyor.
Lale çatal bıçak, pizza elle yenir.
Pizza elle yenir de elim pislensin istemiyorum şu anda.
Wish we were getting naughty. Oh, I'm just getting started. Thinking of
Öyle bir yiyorum ki ablam baktı canım çekti.
Zaten geri dönüşlerimizin çoğu senin yemek yemelerinle ilgili. Gökhan bizi acıktırıyor. Nedim sen de acıkıyorsun, bunu biliyorum.
Bir gün Nedim, şimdi aramızda saat farkı olduğu için Nedim bazen bunları gece yapıyor, bizim videoları editliyor. <laughs> Bize mesaj atmış. Bizim top 5 videomuzdan sonra gece gece sizin yüzünüzden kemirdim, yiyecek bir şey de bulamadım, aşağı gidip fıstık kemirdim diye. <laughs> Nedimciğim kusura bakma ama getirebilirsin sana istersen.
Nedim gene birazcık aşağıya indireceğiz seni.
come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready.
Kendime geldim.
Hı?
Kendime geldim.
Bu arada buranın kalabalıklığına, ne kadar popüler olduğuna ve ne kadar tercih edildiğini arkamızdaki sıradan görüyorsunuz.
Ama lokaller geliyor.
Evet.
Already to me. We can go, we can go Up, or we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. We can go up. Oh, we can go down.
Her yerden insan çıkıyor ya.
Right, do or die. Come on, don't be shy, baby.
Evet, Top 5 pizzacılar bölümünde şimdi de Joe's Pizza'ya geldik.
Joe's Pizza'dayız.
Aslında pizzacıların, yani New York'ta pizza denince en meşhurlarından birine geldik.
Hem en turistik hem en meşhur aslında.
Buraya, evet, New York'a gelen turistlerin %90'ı Joe's Pizza'ya uğruyor diyebilir miyiz?
Yani ikisi de bir arada. Uğruyor ama lokaller de burada yani.
Yok.
Sadece turist değil.
Evet.
Gerçekten burası çok popüler.
Biz de ilk geldiğimizde, New York'a ilk geldiğimizde burada ilk geldiğimizde değil, ikinci geldiğimizde yemiştik.
Yok, biz ilk geldiğimizde bir başka popülere gittik.
Evet. Karıştı. Yok, başka popüler gittik, evet.
Başka popülere gittik.
O da Joe'ydu.
West Village'da gittik.
Evet.
Jones'tu.
Bu hemen Times Square'e yakın. Zaten az önce de gördüğünüz çekimlerimizi buraya gelmişken Times Square'ı size göstermek istedik. Burası oldukça meşhur bir pizza. Neden meşhur? İlk olarak şunu söyleyeyim. Spider-Man serisini biliyorsunuz.
Evet.
Orada, evet.
Spider-Man'in çalıştığı pizzacı.
Burada motokuryeydi galiba, değil mi?
<laughs> Evet. Motokuryeydi değil mi?
Evet, motokurye olarak çalıştığı pizzacı burası. Şimdi içeride de onun resimlerini göstereceğiz size. Harika pizzalar yapıyorlar gerçekten.
Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Söz.
Ben seviyorum buranın pizzalarını. Gerçekten güzel, farklı New York tarzı pizza yapıyorlar.
Evet.
Başka ne diyecek bir şeyimiz var mı?
Bence hadi yiyelim.
Her zaman saat kaçta gelirseniz gelin önünde uzun kuyruklar oluyor ama bekleyin bence.
<laughs> Sıra var. Ha. Evet, benim ekleyeceğim bir şey var.
Beklemeye değer.
Joe's Pizza'nın bir başka lokasyonu daha var West Village'da. Oraya gitmeyin.
Evet.
O aynı değil.
Aynen. Bu size göstereceğimiz lokasyon ilk yeri ve en meşhur olanı.
Times Square'de.
Evet, siz de mutlaka buraya gelin. Hadi bakalım şimdi içeriye girelim. Şu pizzaların bir tadına bakalım.
Gökhan'ın ağzı sulanmaya <laughs> başladı.
<laughs> Hadi.
Crossing polite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty. Baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Oh, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty. One on one, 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 one on one.
Evet, geldik mahallemizin marinarasına. Burası aslında bizim eve çok yakın ve bizim de çok sevdiğimiz bir pizzacı. Yani burayı şimdi restoran pizzacıları ve de dilim pizzacıları olarak ayırmamız gerekiyor.
Şöyle yaklaştıralım.
Burası dilim pizzacılar arasındaki gerçekten ben fikrimi sona falan saklayamayacağım. Bestim benim. En azından Gökhan kendisi sonra söylesin. İçeriye korsan girdi, bir saniye dikkatim dağıldı. Korsan girdi. Kostümlü biri girdi de.
Ha.
Şimdi bu slice özelinin özelliği ne derseniz bu Detroit style dediğimiz kalın pizza ama bu kenarlarında full peynir var, yani mozzarella sticklerden var.
Baya baya peynir var.
Bayağı dolu dolu peynir yiyeceğiz. Benim için de bir ayrı güzelliği bol acılı. Ben acı seviyorum. Böyle pepperonisi bol, acısı bol, mozzarellası bol. Gökhan'ın ağzı sulanıyor arkada. Hadi artık diyor bana.
Şu arkadaki barı da anlatabilir misin?
O anlatayım hemen. Burası da bizim mahalle barımız. Buradaki konsept şu. Buradan geliyorlar. Böyle pizzalarını alıyorlar to go. Oraya gidiyorlar. Orada da birer drinklerini yani içeceklerini alıyorlar. Ya bir alıyor ya da bir kokteyl alıyor. Böylece hem pizzacı hem de bar arasında da alışveriş var. Orası ama sadece bar değil. Gündüzleri belli bir saate kadar da çok güzel kahveleri var. Yani bar ya da bir pub deyip geçmeyin. Bayağı güzel işte. Gökhan artık hadi hadi diyor.
Hadi yiyelim.
One on one.
Evet, şimdi diğer favori noktamıza geldik. Bu bizim gerçekten gerçekten <laughs> gerçekten favori noktamız. Burası aslında yeni açılan bir yer. 2017'de açıldı. Çok eski değil. Burayı ben değerli Osmancan Özcanlı abimden duymuştum. O New York'a geldiğinde burada yemek yemişti ve o önermişti. Kendisiyle de çok güzel burada buluştuk, yemek yedik, çok güzeldi. Onun önerisiyle geldik biz buraya, denedik ve inanılmazdı.
Bayıldık.
Yani kapıda da yazıyor 90 saniyede sizi Napoli'ye götürüyor diye. Ben Napoli'ye gitmedim.
Gerçekten öyle. Ben gittim.
Ben gitmedim. Lale gitmiş.
Ama hatırlamıyorum.
Sen çok hatırlamıyor. Sevgili Osman abinin yorumu da ben Napoli'de pizza yememişim diye. Burada bir pizza yedik.
Demek ki o yüzden hatırlamıyorum ben de işte.
Olabilir. İnanılmazdı. Gerçekten müthiş. Bakın New York'ta, evet, New York'ta yenilebilecek yani en güzel yerleri bu bölümde size göstermeye çalıştık.
Pizza çok önemli.
Belli sınırlar çerçevesinde. Ama New York'ta her yerde pizzacı var. Bu New York pizza değil. Bu Napoli pizza ama inanılmaz.
Biz burada Gökhan'ın da dediği gibi size şunu yapmak istedik. Hakikaten buraya geldiğinizde tak direkt böyle nokta atışı en güzel yerlerde yiyin için. Hem turistik hem de turistik olmayan ama işte böyle güzel.
Aynen öyle. Biz hepsini denedik. Her şeyi denedik burada. Birçok ünlü, yani her yerde mutlaka gidin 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 denilen yerler var. Onları göstermiyoruz. Çünkü beğenmedik. Gerçekten güzeldi. Sadece şişirme, balon.
Evet, ben beğenmediğimi yemem.
Sadece beğendiklerimizi gösteriyoruz. Buraya gelin ve bu Napoli pizzayı mutlaka yiyin. Biz yedik. Arkadaşlarımızı da getirdik.
Onlar bayıldı.
Onlar da bayıldılar. Yani burayı şiddetle öneriyoruz. Şimdi pizzamızı bekliyoruz.
Bir de tabii burada şeye ben girmek istiyorum. Yani kullanılan malzemeler çok önemli bu tarz dışarıda yediğiniz restoranlarda. Ben biraz bu konuda midem de hassas, ben de hassasım. Hemen tık ele veriyor. Bunu hiçbir şey olmadı.
Burada öyle bir şey olmadı değil mi?
Kesinlikle. Gelin yiyin. Ya hakikaten bir İtalyan pizzası yediğinizi hissediyorsunuz. Gerçekten ben Napoli'de yediğim pizzayı hiç hatırlamıyorum ya. <laughs> Kalkıp gideceğim Napoli'de pizza yiyeceğim.
Şu an çok güzel kokuyor.
<laughs>
Hamurun lezzeti inanılmaz. Böyle biraz da yanık yanık oluyor. Ben o halini çok seviyorum. Ama hamur nasıl? <laughs> Diyetisyene sorulmadan bunu ben cevaplayayım. Hamuru müthiş. Yani hamurun lezzeti müthiş.
Gökhan'ın pizzayı anlatırken şöyle bir tasviri var. Peynirden hamur böyle tık aşağıya düşmeyecekmiş.
Napoli pizzada tabii makbulü nedir? Kaldırdığın zaman böyle kendini koyvermeyecek. O da zaten <laughs> dimdik ayakta duruyor.
Öyle tık düşmüyor, tık ayakta. <laughs> Gökhan hamurunu böyle tasvir ediyor.
Hamuru müthiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani buraya gelin. Gelin yiyin burada ya. Buraya gelip yiyin. Bu klasik Napoli pizza.
Esen ve mozzarellalı.
Fesleğenli. Bu da calzone. Bu benim favorim. Kapalı pizza.
Gökhan bayılıyor.
Bence bu da çok iyi. İnanılmaz. İkisini daha önce yedik zaten. Şu an ağzım sulandı.
Birlikte yiyeceğiz, merak etme.
Şu an favorilerimi söylüyoruz. Biraz yiyeyim, anlatacağım.
Yesin önce yesin. Pıt pıt bunu yerken göstermen lazım.
Düşüyormuş. Hadi başlayalım.
Güzel olsun.
Bon appetit. Enjoy. Üf, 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 üf.
Biz Gökhan'la genelde yemek yerken böyleyiz. Gökhan sürekli üflüyor. Sana bir sorum var. Bazen mesleğimin diyetisyenlik olmamasını ister miydin?
Yok yok, iyiyim. Çok sağlıklı besleniyorum kesinlikle.
Trik soruydu ha.
Evet, şimdi son durağımız olan benim favori <laughs> hamburgercim aslında.
Emily'ye geldik.
Sadece hamburgerci de değil burası, değil mi?
Biz burayı bence hem hamburgerciye hem pizzacıya koyalım. Çünkü ikisini de çok seviyoruz.
Evet, o zaman nerede olduğunu söyleyeyim. Emily'ye geldik. Burası Michelin Guide bir hamburgerci, pizzacı. Michelin Guide bir hamburgerci olur mu ya demeyin, oluyor.
Demeyin oluyor.
Evet, biz burayı çok seviyoruz.
Buranın arkadaşımıza, ailemize getiriyoruz.
Her gelen arkadaşımızı, ailemizi getiriyoruz buraya. Son durağımız olan buraya da geldik. Buraya gelmede olmazdı. Buranın hikayesi söyle.
Ben pizzasını söyleyeyim, sen de hamburgerini söyle. Buranın pizzası aslında bu Detroit style dedikleri dikdörtgen, kalın. Bizim Pizza Hut'ta, 90'lar Türkiye'sinin Pizza Hut'ından aslında alışık olduğumuz bir pizzası var. Ama çeşit çeşit. Trüflüsü var, fıstıklısı var, pepperonilisi var, acılısı var. Böyle çeşit çeşit çok güzel bir kalın.
Hamuru çok farklı. Biraz kalın ama çıtır çıtır yani böyle şey.
İşte o güzel.
Çok güzel, ben çok seviyorum.
Birazdan detaylı gösteririz onu. Hadi sen de hamburger guy.
Aynen. Pizzası müthiş. Hamburgeri de bilinenin aksi, şimdi birazdan göstereceğiz. Ekmeği farklı bir kere. Michelin Guide bir restoran. Bunu zaten söylemiştik.
Farklı.
Double köftesi double geliyor. Harika bir peyniri var. Yine karamelize soğanı var ve patatesi çok farklı.
Karamelize soğan.
Onu da şimdi birazdan göstereceğiz. Bizim gerçekten burası favori mekanımız. Kendine özel sosları da var. Onları da kendileri yapıyorlar.
Buraya rezervasyon yapmadan gelemezsiniz.
Evet.
Almazlar, kapıdan dönersiniz.
Rezervasyon çok önceden yapmak gerekiyor. Cuma ve cumartesi hafta sonu falan. Son dakika geleyim dersen çok zor bulursun.
Full.
Biz de size aynen.
Walk-in de olmuyor. Yani son dakika geleyim oturayım de yapamıyorsunuz.
Harika da kokteylleri var. Biz birer spicy margarita söyledik.
Hadi gel. Cheers.
Şöyle bir cheers yapalım.
Deneyelim. Oh.
Evet, o zaman pizzalarımızı, hamburgerlerimizi yiyelim ve bakalım nasıl.
Değerlendirmemizi yapalım.
Çok iyi, çok.
Göster.
Double köfte var. Klasik peyniri çok iyi. Soğanlar tam karamelize değil. Gerçekten çok güzel. Patatesleri de böyle farklı. Çıtır çıtır. Afiyet olsun. Evet, pizzacılar bölümü hız kesmeden devam ediyor. Şimdi
West Village'da sevdiğimiz bir lokasyona doğru gidiyoruz.
Bleecker Street Pizza'ya gidiyoruz.
Burada bir slice pizza deneyimi yaşatacağız size.
Evet, o da Lale'nin favori pizzacılarından. Bakalım ne yiyeceğiz, sonra da yorumlayacağız.
Yummy yummy. Hadi.
Evet, pizzamızı yedik. Gökhan seçimini pepperoni ve buranın white cheese dedikleri ricotta peynirinden yapılan ıspanaklı bir çeşidinden yaptı. Ben de pepperonisinden, bir de burada çok tercih ediliyor dilim pizzacılarda. Sarımsaklı ekmek olmazsa olmazı, yani herkes alıyor siparişini verirken. Gökhan bir de ondan sipariş etmiş. Biz burayı seviyoruz. Ben Gökhan'a göre bir tık daha seviyorum burayı. Peki Bleecker Street Pizza'nın önemi nereden geliyor derseniz, burası 3 yıl üst üste New York'ta ödül alan, yani 3 yıl üst üste New York'un en iyi pizzacısı olarak geçen bir dilim pizzacı. Evet, bu ödüller nasıl alınıyor derseniz New York Times gazetesinin yemek kritiğini yapanlar tarafından veriliyor ve burası için şu cümleyi kuruyorlar. New York'ta yenmeden dönülmemesi gereken 5 lokasyondan biri Bleecker Street Pizza. Genel olarak ben buranın pizzalarını seviyorum. Evet, pepperoni birazcık yağlı olabiliyor ama ona rağmen o yağ benim midemi rahatsız etmiyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Gökhan Bey, sana dönüyoruz.
Evet, ben de düşünüyorum bu konuda. Biz tabii ki bu pizzacıyı top 5'e koyduk. Lale de anlattı işte New York Times'ta aldı, işte Jimmy Kimmel Show'a birileri çıkmış, çok güzel demiş. Biz bunları deniyoruz tabii sizin için ama siz bize güvenin bu konuda. Biz size en doğruyu söyleyeceğiz çünkü yemek işinden anlarız. Lale zaten biliyorsunuz diyetisyen. Ben de yemeği çok severim ve yemekten de anlarız. Güzel yemek yaparız. Dolayısıyla size en saf, en objektif duygularla bunları size bölümün sonunda açıklayacağız. Hadi bakalım.
Evet, <laughs> Gökhan'ın biraz kendisine gelmesini <laughs> bekledik biz.
Ne yedik ya? Vallahi çok yedik. Çok da pizza seviyoruz.
O yüzden
Ya zaten pizza sevmeyen yok yani, değil mi?
sevmeyen yoktur ya.
Yani.
Gökhan'ın gelmesini beklerken ben de dedim ki bir Americano patlatalım ve değerlendirmeyi kahve eşliğinde yapalım.
Evet. Evet, şimdi bildiğiniz gibi 5 pizzacıya gittik değil mi biz?
5 yani bizim için hani gidilebilecek 5 pizzacıyı seçtik.
Evet. Şu ana kadar gittiğimiz, New York'ta yediğimiz en iyi pizzaları size göstermek istedik. Şimdi onları da puanlayacağız.
Onları da puanlayalım, bir sıraya sokalım.
Aynen.
Ve
Lezzet ve belki hijyeni de değerlendireceğiz değil mi?
hijyen, fiyat performans.
Tamam. Nereden başlayalım? Bleecker Street'ten başlayalım mı?
Başlayalım, Bleecker Street'ten başlayalım.
Bleecker Street West Village'da bulunuyor. Yani bulunduğu yer çok güzel, çok hareketli.
Çok güzel.
Bence güzelliğini de,
Ve bir de 3 yıl üst üste de ödül almış bir pizzacı.
evet, bence o popülerliğini de bulunduğu yerden kaynaklanıyor. Ben zaten her zaman diyorum, bir mekan köşeyse yani başarısız olmama ihtimali yok.
Doğru.
Çok kötü bir şey satmadığı sürece.
İhtimali yok. Bir de gece hayatının tam ortasında.
Evet, lezzet açısından bana sorarsan 10 üzerinden 7 veririm oraya.
Doğru, katılıyorum.
Güzel, güzel.
Kötü değil.
Evet, West Village'da bence yiyebileceğin en iyi pizzalardan biri.
Evet, bu yorumla birlikte kötü değil diyorum. Yoksa bizim yediklerimiz arasında Olsa da olur, olmasa da olur.
Evet. Evet, yani oralara gidiyorsanız iyilerden biri. O pepperonisi güzel, kötü değil bu arada.
Kötü değil evet, yani yedik karşınızda gördünüz. Yer miyiz gene? Gene yeriz.
Evet ama bir restoran değil. Yani orası böyle işte slice pizza atıyorum ne bileyim.
Değil. Dilim pizza dedikleri
Türkiye'deki dönerciler gibi al çık al, al işte ye git gibi bir yer.
önünde ye gibi bir yer. Aynen öyle. Barış büfe gibi. <laughs> Aklıma geldi bir anda.
Evet. İkincisi o zaman West Village'e gelmişken ikincisi Emily'ye geçelim mi hemen? Oradan çıkmadan.
O Emily'ye en son anlatalım ya.
Tamam.
Joe's'a gidelim.
Tamam, Joe's'a gidelim.
Şimdi Joe's aslında turistik bir mekan.
Şimdi anlat. <laughs>
Yani çok turistleşmiş. O yüzden de her gelen New York'a Joe's'dan bir dilim pizza yemeden gitme diyor.
Ya, yani New York'a geldim, best pizza yazdın, Joe's çıkar.
Joe's çıkıyor. Ha kötü değil. Burası da gene kötü değil. Yer misiniz? Yersiniz. Ama şöyle düşünün. Joe's'ta yiyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. İşte bizim önerdiklerimizden başka bir yerde yiyorsunuz. Ya Joe's'ta ehmiş diyorsunuz.
Ben Joe's'u seviyorum.
<laughs>
Sen benim kadar sevmiyorsun.
Gökhan seviyor. Evet.
Ben seviyorum. Ya ben işteki arkadaşlarım da bana buradaki lokaller Joe's, Joe's, Joe's demişlerdi. O öyle biz de gittik denemiştik.
Bu arada tat izafidir.
Evet, çok uzun kuyruklar oluyor önünde. Çok meşhur çünkü Spider-Man orada çalışmıştı.
Kuyruklar var.
Ekmeğini oradan <laughs> çıkartmıştı ilk başlarda.
Bütün duvarlarda gördünüz onları da.
Evet.
Bütün duvarlarda şey var, ünlülerle resimler var. Ya kötü değil, hayır gerçekten değil.
Evet. Ben seviyorum Joe's'u. Bilmiyorum böyle belki ilk oturduğumuz 1,5 ay oralarda kalmıştık ya, o semte yakın diye bilmiyorum. Belki sıcaklığım vardır. Ben Joe's'u seviyorum. O yüzden Joe's'a 10 üzerinden 8 veririm. Sen?
Gökhan ne yapıyordu biliyor musunuz? Akşam yemeklerini az yiyordu ki gece acıktım ben bir dilim pizza yemek istiyorum, Joe's'a gidiyorum deyip çıkıp gidiyordu, itiraf edeyim. <laughs> Yani o yüzden <laughs> bir bağımlılığı var bence.
Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Sen?
10 üzerinden 7 olsun benim için.
Tamam, 7 verdim. Şimdi o zaman bir sonraki pizzacıya geçelim. Neydi? Simo'ya geçelim mi?
Simo'ya geçelim.
Simo aslında New York tarzı pizza değil. Orada da anlattık zaten. Napoli tarzı. Ya çok iyi ya. Çok iyi değil mi ya?
Bu muazzam.
Ya o Napoli pizzasının kenarları böyle hafif yanık falan.
İncecik böyle.
Ben çok seviyorum. Hamuru, inceliği gerçekten çok müthiş. Benim New York'ta yediğim en iyi Napoli pizzası diyebilirim. Rahatlıkla söyleyebilirim bunu. Ki çok yerde yedik.
Katılıyorum buna. Ben 10 üzerinden 10 veririm Simo'ya. Restoran gibi de oturup yiyebiliyorsunuz.
Evet. İyi de öldür hakkını yeme. Bak acıktım yine.
To go seçeneği de var. Ay saçmalama. <laughs> Çıldırdı gene. Yemek konuşurken tokken bir insan nasıl acıkabilir ya?
<laughs> Patron çıldırdı. Yerken yemek konuşan insanlar var ya. Ben de onlardan biri.
Türk milleti öyledir. Sen de onlardan birisin zaten.
<laughs>
Merak etme. Ne diyordum ya? Dur kafamı karıştırdın. Ha, temizlik, fiyat, performans şahane. Ve benim de oradaki bestim pesto soslu ve mozzarellalı.
Yes. Ben de calzone seviyorum. Zaten onu yemiştim.
Simo güzel.
Yani Simo'ya kesin gidin.
Simo'ya gidin, deneyin. Biz bunu Osman abiden öğrendik değil mi?
Evet. O dedi yani yazdı.
Osman abi de dedi.
Ben hayatımda Napoli'de Napoli pizzası yememişim falan dedi. Bu arada <laughs> Osman abinin önerilerini dinliyoruz. Meksika'ya gittiğimizde de sağ olsun kendisi yazmıştı.
Meksika videomuzu izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz.
Şuradan izleyebilirsiniz. Harika yerleri gezdik. Gerçekten muhteşem bir vlog olmuştu.
Dur, tamam, çık. Pizzaya geri dön dedik o zaman.
Tamam, ben 10 verdim Simo'ya.
Ben de 10 verdim. O zaman marinara.
Marinara var. Marinara mahallemizin pizzacısı. O da duygusal bağımız var gerçekten. Bu da slice pizza.
Acı bağım var.
Değil mi?
<laughs> Acı bağım var, evet.
Bu da slice pizza.
Her çeşit slice pizza var.
Lale çok seviyor ki sevmekte haklı. Bence de gerçekten çok güzel pizzası. O yani o square tarz pizza da bayağı başarılı, bayağı iyi.
Kare, Detroit style dedikleri. Ya şöyle, bu arada ben her zaman derim, ben seçiciyimdir, midem yanar. Hani bu konularda hassasımdır dışarıda yemek yerken. Şimdi street food'a giriyor slice pizza düşündüğünde. Bu söylediğimiz yani 3 tane slice pizzacının hiçbirinde de midem yanmıyor. Yağ konusunda demek ki seçici davranıyorlar.
Peki Marinara'ya kaç veriyorsun? Street food olarak değerlendirirsen.
Ya Marinara, street food olarak Marinara'ya 9 veririm. 9'u nereden kırıyorsunuz derseniz o benim yediğim pizzayı keşke restoranda yesem de 10 versem.
Evet, ben Marinara'nın diğer pizzalarına 9 veririm ama o bizim yediğimize 10 veriyorum.
Öyle bir hissi var bende.
Yani çok güzel.
Yani benim yediğim pizzayı maalesef elinize alıp böyle slice pizza gibi yiyemiyorsunuz. Çatal bıçakla yemek zorunda kalıyorsunuz. Çatal bıçak da plastik. O yüzden 9 veriyorum.
Evet.
<laughs> Ama güzel yani. Bir gün inşallah yolunuz buralara düşer ve bu söylediklerimizi de deneyimleme fırsatı bulursunuz.
Yani bu arada
Marinara'ya peynirinden bahsettik değil mi kenarındaki?
bahsettik. Bu arada bizim bu saydıklarımızı geldiğinizde best pizza yazdığınızda belki çoğunu göremeyeceksiniz. Mesela Marinara'yı görmeyebilirsiniz lokal.
Marinara direkt lokal. %100 lokal. Simo da bence lokal. Çok bilinmiyor.
Simo da lokal. Biz size lokallerin gittiği, biz de lokal olduğumuz için lokallerin gittiği, tercih ettiği, turistik yerlerden uzak, Joe's hariç pizzacıları öneriyoruz ve
Evet. Joe's da bu arada hani biz de ilk turist olarak gelip yedik. Şimdi bir de 5 tane pizzacıyı koyduk. O hemen alta Joe's nerede yazmamışsınız demeyin de istedik açıkçası.
evet, bu arada Joe's'un birkaç lokasyonu var. Times Square'dakini tercih edin gidecekseniz.
Evet. Onun dışındakini de biz bir tane hatta yeme hatası yaptı Gökhan. Bayağı hüsranla karşılaştık.
Evet, bayağı farklıydı. O zaman son pizzacımız olan göz bebeğimiz Emily.
Emily.
Emily acayip bir yer. Şefi, ustası Michelin yıldızı almış bir şef. Yani restoran değil ama şefi Michelin yıldızı almış bir şef.
Bugün marinara yememiş olsaydık sana şunu diyebilirdim. Emilya'da gidip bir Detroit mi patlatsak diyebilirdim.
Emily. <laughs> Emily ama gidiyoruz, hep gidiyoruz yani. Çok seviyoruz orayı.
Emily gerçekten çok güzel bir yer ya. Yani ortam güzel, yemekleri güzel.
Hatta gelen bütün misafirlerimizi, işte Lale'nin arkadaşlarını, Lale'nin abisini, annesi babası, herkesi götürdük.
Şahane.
Hepsi bayıldı.
Evet. Michelin yıldızlı bir şefi var günün sonunda baktığında değil mi? Michelin Guide mi? Pardon yanlış Söylüyorum.
Michelin yıldızlı bir şefi var.
Michelin yıldız.
Emily'ye ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben de 10 veriyorum.
Hani hamburgerini hamburgerciler bölümünde anlatacağız. Hem hamburgerini hem de pizzasına. Gerçekten müthiş yapıyorlar ve hepsini çok iyi yapıyorlar.
Yapıyorlar ya, temizlik, hijyen vesaire muazzam. Hani tek kıracağım bir puan olur mu derseniz hadi kırmayayım, gönül bağım var Emily ile diyeyim. Hesabı hemen tak diye önünüze koyarlar. Çünkü aşırı derecede bir şey var.
Orada kokteyl falan da içebiliyorsunuz yani.
İçebiliyorsunuz, evet, orası restoran artık.
Çok dolu oluyor.
Çok böyle aşırı bir döngü var yani. Masayı hemen döndürmeleri gerekiyorlar. Aşırı bir rezervasyon yoğunluğu var. Bu arada ondan da getiriyor şeyi ekstra hızlı bir şekilde.
Burada her yer öyle yani. Evet.
Hesabı ha.
Evet, çünkü hiç boş değil, hep dolu.
Hep dolu.
Şunu da söyleyeyim, yani New York'a geldiniz, bir tane pizza, hamburger deneyimi yaşayacağım diyorsanız, yani buraya geldim 5 gün kaldım, 5 günde hepsini yiyemezsin.
Emily.
Bir tane seçeceğim diyorsanız gidin Emily'ye, hem hamburgerinden yiyin, şöyle ortaya pizza söyleyin, birer de hamburger söyleyin, yani hatta hamburgeri ikiye bölün.
Emily. Hem pizzasından. Bir de yanında da bir aperol.
Aynen.
Tamam. <laughs>
Onu rahatlıkla yapabilirsiniz. Size de buradan bir lokal tip vermiş olalım diyoruz ve
Aha, lokal tipe bir şey daha ekleyelim. Seyahatinizi planlamadan önce ilk yapacağınız şey Emily'de rezervasyonunuzu yapmaktır.
evet, rezervasyon mutlaka yapın.
Bulamazsınız. Ve toparlıyoruz.
Toparlıyoruz.
O zaman bestimiz Emily.
Evet, bu arada gitmemizi istediğiniz pizzacılar, hamburgerciler varsa bizim de bilmediğimiz, ben iddialıyız aslında, hepsini <laughs> biliyoruz, hepsine de gittik, emin olun. Yani 5 tane saydık ama yani 15-20 tane gitmişizdir.
Gökhan burada street food'ları da yedi, merak etmeyin yani. Her şeyi yedi.
Ben meraklısıyım. Bu arada gitmemizi, görmemizi istediğiniz veya denememizi istediğiniz bir yer var ise onları da mutlaka aşağıya yorumlara yazın.
Evet. Sonuçta tat izafidir.
Evet.
Bizim beğenmediğimiz ya da görüp de ay yok yemeyelim diye düşündüğümüz şeyleri siz seviyor olabilirsiniz. Bir şey daha ekleyeceğim. Buraya geldiğinizde özellikle slice pizzacılarda bunu çok göreceksiniz. Krutonlu Sezarlı, Sezar salatalı tavuklu pizza, makarnalı pizza gibi böyle pizza çeşitleri de göreceksiniz.
Makarnalı bile var ya.
Şok olmayın.
Evet. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Bizim en büyük motivasyonumuz bizi takip etmeniz, videolarımızı beğenmeniz.
Lütfen.
Aşağıya da
Yorum yapmanız, ya bir kalp bile, bir nokta bile <laughs> yeterli diyoruz.
<laughs> nokta da bırakmayın da yani yazın, kalp atın.
<laughs> Ya tabii canım, yorumlarınızı yazın. Biz öncelikle onu istiyoruz.
Yorumlarınızı yazın gerçekten.
Bu arada bizi abone olmadan izliyorsunuz.
Eşimle
Biz her hafta o istatistikleri inceliyoruz. Lütfen abone olun. Çok zor değil. Bir tık abone olduk demek.
evet. Bizi abone olmadan izleyenlerin sayısı her hafta, bizim videolarımızı izleyenlerin sayısı %80.
Artıyor.
Yani %80.
Hayır, %80'in üzerinde %80 diyor Gökhan ama %82 oluyor, %84 oluyor. Yani küsuratları da var. İyi niyetle söylüyor.
Evet. O zaman eşimlerden bu haftalık da bu kadar.
Hadi bugün de doydun, iyisin.
<laughs> Bugün de doydum.
<laughs> O zaman
Haftaya yepyeni videoyla görüşmek üzere diyoruz.
sevgiyle kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.